Sevgili izleyiciler, yorucu bir günün ardından iyi bir uyku sağlık için büyük önem taşıyor. Uzmanlar kaliteli uykuyla kişinin kendini daha genç, daha dinç hissettiğini belirtiyor. Uyku bozukluğunun en önemli sebebi ise stres olarak gösteriliyor.
Uyku düzeniniz çok iyi olursa kendinizi dört ila on yaş daha genç hissedersiniz.
Kimileri başını yastığa koyar koymaz uykuya dalıyor, kimileri ise saatlerce yatakta sağdan sola dönüyor ama bir türlü uyku tutmuyor. Araştırmalar gösteriyor ki uykusuzluk kişiye kendini yaşlı hissettiriyor. Uzmanlar kaliteli uyku uyuyanların kendini daha genç ve dinç hissettiğini belirtiyor.
Az uyuyan kişi neden kendini yaşlı hissediyor? Temelde tabii ki daha iyi dinlenemediği için. Bizim en azından yedi ila dokuz saat arası bir dinlenme süresine, uyku süresine ihtiyacımız var.
Uykusuzluğun fiziksel ya da psikolojik sebepleri olabiliyor. Uykusuzluk çekenler mutlaka bir uzmana başvurmalı.
Kulak, burun, boğaz uzmanına danışmasını öneriyoruz. Bununla ilgili çeşitli testler var, uyku testleri var. Eğer burada bir problem varsa bununla ilgili bir tedavi uygulanabilir. Eğer burayla ilgili bir probleminiz yoksa bir psikoloğa gidebilirsiniz. Herhangi bir kaygı bozukluğu ya da stres bozukluğu olup olmadığınızla ilgili testlere tabi tutulabilirsiniz.
Uzmanlar kaliteli uyku için stresten uzak kalınması gerektiği görüşünde.
Daha rahat uyku uyumanın e, nasıl sağlayabiliriz? Öncelikle stresli bir hayattan uzak durmamız gerekiyor. Kendilerini daha iyimser hisseden, geleceğe umutla bakan insanların hem yaşam kalitesi hem de yaşam süresinin arttığı çok net biliniyor.